Canlar merhabalar. Osmanlı kültür ve uygarlığında maliye ile yolculuğumuza devam edeceğiz. Yine en çok sevilen bir bölüm. Bir dünya vergi var ki nöronları hep beraber yakacağız az sonra. Önce şunu söyleyeyim ama karıştırılıyor. Ben bunu gördüm arkadaşlar da. Ekonomi ve maliye. Böyle iç içe geçen kavramlar bunlar. Bir nüans farkı var. Şöyle söyleyeyim ben size. Ekonomi tabiri caizse para kazanma yoludur. Tarımsal faaliyetler, ticari faaliyetler vesaire. Para kazanma yolu. Maliye ise devlet babanın en sevdiği şey, o vatandaşın kazandığı parayı ortak giderler amacıyla vergi adı altında hazineye çekme, bütçe oluşturma. Bununla ilgilenir maliye. Devletin gelir ve giderleri, hazine, bütçe, buna bakacağız maliye dediğimiz zaman. Dolayısıyla aklı hemen ne geliyor? Para geliyor, hazine geliyor, vergiler geliyor. Bak bakayım paraya. Osmanlı Devleti'nde para dediğimiz zaman evet, ilk parayı kim bastırmıştı? Osman Bey bastırmıştı. Bakırdan para. Gümüş para kim? Evet, Orhan Bey, tebrik ediyorum. Altın para Fatih Sultan Mehmet Han zamanında basılacak. Kağıt para ise Kaime adıyla Abdülmecid zamanında basılacak. Paranın bakır, gümüş ve altın diye değişim göstermiş olması ise Osmanlı Devleti'nin ekonomik açıdan zenginleşmesi, güçlenmesi de yorumlanmakta. Peki hocam, Osmanlı paraya ne diyordu? Evet, para diyordu. Para, pul, kaime, mangır, metelik, sıkke, akçe, kuruş, sultani. Hocam bunların hepsini ezberleyecek miyiz? Biliyorsun zaten bunların çoğunu bugün kullanmıyor musun? Meteliğe kurşun atmak. Para pul oldu. Bugün kullandığın kavramlar para, pul. Mesela Ege bölgesi özellikle kaç kayme, kaç kayme der günlük yaşamda. Kaime, kayme buradan gelen bir kavramdır. Akçeyi muhtemelen biliyorsun zaten. Kuruş bugün dahi kullandığımız bir kavram, öyle değil mi gençler? Sıkke, sultani, birkaç ekstra veri var burada. Belki bunlar yahu ne bileyim yani çok ekstrem bir şey yok bak burada. Bilmiyorum farkında mısın? Genelde bilinen, kullanılan kavramlardır bunlar. Bir tek Sultani Sikke-i Hasene diye anılır ki Fatih'in bastırmış olduğu altın paradır kardeşim. Çok fazla yorma kendini burada. Onun dışında bazen sorular kullanıyor. Yok tahşiş, yok züyüf akçe, yok kızıl akçe. Bulaşmayın bunlara. Bunlara bulaşmayın diyorum kardeşim, tamam mı?
Bu şablona dikkat. Onun dışında buyurun. Yine maliye dendiği zaman evet devlet hazinesi veya hazine kavramı akla gelecek ki Osmanlı'da bu kapsamda 3 tane hazineden bahsederiz. Hazine-i Amire, Hazine-i Hümayun veya Cebi Hümayun diye de geçer. Hazine-i Enderun. Hocam nedir bunlar? Hazine-i Amire, amir, emreden esas güç devlettir. Hazine-i Amire devletin hazinesidir. Hazine-i Hümayun, ne demiştim ben size? Hümayun padişahın, padişaha ait anlamında demiştim. Padişahın hazinesidir. Evet evet. Padişahın hazinesi devlet hazinesinden ayrıdır. Bizde Batı dünyasında olduğu gibi işte hazine her şey de padişaha ait. Böyle bir şey yok. Padişah maaşlı bir memurdur Osmanlı Devleti'nde. Hem maaş çok sağlam, o ayrı, o ayrı ama teknik anlamda evet maaşlı bir memurdur padişah. Hani has arazi vardı ya, oradan Hazine-i Hümayun'a aktarılmakta. Yine padişahlarımız mesela o camiler, hayırlar bilmem neler yaparlar ya, bunları hep kendi özel hazinesinden yaparlar. Yine mesela son dönemde Osmanlı Devleti ekonomik açıdan iflas ettiği günlerde Padişahımız 2. Abdülhamit Han Hazine-i Hümayun'dan, maaşından devlete zaman zaman borç para vermiştir Hazine-i Amire'ye. Ve vadesi geldiği zaman da bu borcunu geri almış, tahsil etmiştir. Anlatabiliyor muyum? Bu iş böyle. Osmanlı'da padişahlar maaşlı bir memurdur. Hazine-i Hümayun, Cebi Hümayun padişaha ait olan hazinedir. Hazine-i Enderun neydi Enderun? İç saray, enderin. Sarayın derinliklerinde bir anlamda saklanan, olağanüstü günler için saklanan yedek hazine diye değerlendirilebilir. Şimdi bu Hazine-i Amire'nin gelir kaynakları nelerdir? Kaba taslak bakacak olursak evet, şer'i ve örfi vergiler diyeceğiz az sonra, nöronları yakacağız hep beraber. Onun dışında gümrük, ticaretten alınan vergi gelirleri var. Maden, orman, tuzla gelirleri var. İltizam gelirleri var burada. Savaşlarda alınan ganimetlerin 1/5'i devlete kalır her daim. Müsadere gelirleri var. Bağlı devlet ve beyliklerden gelen yalakalık amaçlı vergiler ve hediyeler var. Bunların hepsi devlet hazinesine kaydedilir ki esas kaynak tabii ki şer'i ve örfi vergiler. Haydi buyurun. Vergilere bakalım. Bak, bak tabloya. Bak şer'i vergiler ve örfi vergiler. Bak. Bak ve sakin ol bak, relax. Bak bir de bu da var bak ha. Bak bu tabloda var.
Bu bir tarafa, ben esas tablodaki şer'i ve örfi vergileri önereceğim sana. Onun dışında bakın bunlar da var. İmdadı hazari bilmem ne sayacağız bunları. Bunlar da var. Yok değil ama daha çok şu şer'i ve örfi vergi bakın. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane vergi. Bu da benden size bir kıyak olsun. Yoksa abi bakın akademik kaynaklara yaklaşık 100 civarında vergi var. Osmanlı Devleti çok güzel vergiler <laughs> topluyor kardeşim. 100 civarında vergi var. Ve bazen maalesef kaynaklarda yazar arkadaşlar açıyor akademik kaynakları. Kıldı, tüydü, yündü, o ne, şu ne, bu ne diye çok böyle absürt ve sizin sinirlerinizi bozan, nöronları yakan vergiler sorularda kullanılıyor kaynaklarda, yaprak testlerde. Ben önermiyorum. O yüzden bana iyi kulak ver, iyi kulak ver kardeşim. Öncelikle şu ayrımı bileceğiz. Şer'i vergi, örfi vergi veya tekalifi şeriye, tekalifi örfiye diye geçer. Tekalif, külfet, yükümlülük anlamındadır. Veya resim, çoğulu rüsum. Bu kavramları nerede görürsen gör, aklına vergi gelsin. Tekalifi, Kurtuluş Savaşı'ndan belki hatırlarsın. Tekalifi milliye vardır mesela, meşhurdur. Bak buradan gelen bir mantalite. Vergi demek. Tekalif, resim, rüsum, vergi demektir. Şer'i vergiler bir anlamda İslam'ın emrettiği, İslam hukukunun emrettiği vergilerdir. Örfi vergiler ise padişahın, devletin koyduğu vergilerdir kardeşim. Ve şu tabloda gördüğün ayrım da biraz tartışma konusu kaynaklarda. Hangileri şer'i, hangileri örfi. Milli Eğitim Bakanlığı en son bu ayrımı, bu tasnifi yaptı. Ve daha çok akademik kaynaklar şer'i vergi diye öşür, haraç, cizye ve ağınımı kabul etmekte. Diğerleri ise devletin koyduğu vergiler, yani örfi vergiler. Bitti mi? Tabii ki hayır. Hadi buyurun bakalım şu vergilere şimdi. Şer'i vergiler. Ha bunları biliyorsun ya. Pardon, bunları biliyorsun. Türk İslam tarihinde konuşmadık mı bunları? Hatırla bakayım. Hatırla bakayım. Bunlardan hangisi Müslüman çiftçiden 1/10 oranında alınan vergiydi? Hangisi? Evet, öşür vergisi. Süper, süper. Peki bu dört vergiden hangisi gayrimüslimlerden askerlik yapmadığı için alınan vergiydi? Evet, cizye vergisi askerlik vergisiydi. Peki bunlardan hangisi gayrimüslim çiftçilerden alınan 5'te 1 orandaki ürün vergisiydi?
Evet, evet, haraç vergisi. Peki bunlardan hangisi hayvancılık yapanlardan alınan vergi diyeceğim de onu herhalde çıkardım. Başka kalmadı zaten. Anam vergisi hayvancılık yapanlardan alınan bir vergiydi kardeşim. Bunları biliyorsunuz zaten. Cizye'de bir noktayı hatırlatmak istiyorum. Askerlikle ilgili olduğu için kelle vergisi diye de geçiyordu bu. Bu vergi askerlik çağındaki gayrimüslim erkeklerden alınıyordu. İşte kabataslak 18-20'li yaşlardan sonra. O yüzden çocuklardan bu vergi alınmıyordu. Gayrimüslim ihtiyarlardan bu vergi alınmıyordu. Kadınlardan bu vergi alınmıyordu. Engellilerden ve din adamlarından bu vergi alınmıyordu. Bu istisnalar ilginç olabilir. Hatırlanmasını tavsiye ediyorum. Şimdi gel bakayım örfi vergiler, tekalifi örfiye. Özellikle şu şablondaki vergileri ben hatırlamanızı, bilmenizi isteyeceğim. Mesela avarız. İkinci Bayezid dönemine kadar mazisi dayanmakta bunun. Olağanüstü dönemlerde deprem, afet, savaş gibi halktan bir defaya mahsus alınan bir vergiydi bu. Sonradan olağan bir vergiye dönüştürüldü. Hani deriz ya Türkiye Cumhuriyeti, Osmanlı falan. Evet, Türkiye Osmanlı'ya örnek alan bir devlettir. Bilmem hatırlar mısınız sizler? 1999 depreminden sonra bir özel tüketim vergisi türetti Türkiye Cumhuriyeti. İşte depremin yaralarını sarmak amacıyla geçici bir vergiydi. Daha sonra kalıcı bir vergi oldu. ÖTV, ÖTV diyoruz işte bu aynı şey bak. Devlet aynı devlet. Avarız da geçiciydi. Sonradan ekonomi bozulunca daimi kalıcı bir vergi haline geldi. Çift resmi diye bir vergi var bakın bu. Müslüman çiftçilerden alınan arazi vergisiydi. Arazi vergisi, toprak vergisi. Hani bugün de böyle yine sahip olduğumuz konut için, sahip olduğumuz araba için vergi öderiz ya, ona benzer. İşte çiftçinin ekip diktiği, Müslüman çiftçinin ekip diktiği toprak için devlete ödediği bir tür kira arazi vergisidir çift resmi. İspenç ise çift resminin gavurcası. Gayrimüslim çiftçilerden alınan arazi vergisidir ispenç. Çift bozan, bunu biliyorsunuz. Toprağı boş bırakan çiftçilerden alınan bir ceza vergisiydi.
İhtisap vergisi ise ölçü tartı vergisi diye geçer. Ölçü ve tartı aleti kullanan esnaftan alınan bir vergidir. İzni sefine, boğazlardan geçen gemilerden alınan bir vergidir. Derbent resmi, yol geçit vergisidir. Bu İstanbul'da 15 Temmuz Köprüsü'nden geçenden, Osman Gazi Köprüsü'nden geçenden, otobanı kullanandan alınan ücretler var ya, aha da o işte. Devlet, aynı devlet, ne diyeyim, derbent resmi, yol ve geçit vergisi diye anılıyor. Bunları ben özellikle hatırlamanı tavsiye edeceğim öşür vergisiyle birlikte. Bunların dışında maşallah vergi çok. Lütfen sakin ol, sakin ol. Bir dünya vergi var. Ben söyleyip geçem de sen ne yaparsan yap. Mesela İmdad-ı Hazariye. İmdad-ı Hazariye. İmdat, hazar, huzur, barış zamanı ama ordunun desteği ihtiyacı var. Ey ahali, haydi vergi. İmdad-ı Seferiye. İmdat, sefer zamanı, savaş zamanı ey ümmeti Muhammediye, haydi orduya destek vergi. Ya barış zamanında da orduya destek, savaş zamanında da orduya destek, velhasıl haçarı kuçarı yok kardeşim. Yetmiyor. İane-i cihadiye, ey ümmeti Muhammediye, cihat yapıyoruz la, haydi cihata, savaşa destek diye yine vergi istiyorum ben. Mücerret vergisi, mücerret vergisi. Muhtemelen karşımda yer alan sizler bu verginin kapsamına giriyorsunuz. Bekarlık vergisi bir anlamda evlilik çağında olan, ailesiyle oturmaya devam eden bekar çiftçilerden alınan bir vergi mücerret diyorum. Evli arkadaşlar oh yırttık diye zannediyorlar. Gel bakayım sen, gel gel, benna bak benna. Bennak evli çiftçilerden, ailesinin yanında oturmaya devam eden evli çiftçilerden alınan bir vergi. Anladığın üzere kaçarı koçarı yok kardeş. Evli de olsan, bekar da olsan devlet baba bizi öpmeye devam ediyor kardeşim. Benim en sevdiğim vergi ise arusane. Nedir arusane? Evet hatunlar, hadi geçmiş olsun. Evlilik esnasında kız tarafından alınan yıllık bir vergidir. Evlilik vergisidir arusane.
Cerime suçlardan alınan bir vergi, baç resmi andık, esnaftan alınan bir vergi, amediye yurt içinde yapılan ticaretten alınan bir vergi, reftiye yurt dışına yapılan ticaretten alınan bir vergi, müruriye transit geçiş yapan tüccarlardan alınan bir vergi, önüne gelenden vergi alıyoruz arkadaşlar. Yok canavar vergisi, yok bilmem ne, bir dünya vergi daha sayarsınız. Ama ben o en baştaki bak o öşrü vergiler, şer'i vergiler, öşür, haraç, cizye, anan, yanında o örfi vergilerden de işte özellikle çift resmidir, avarız vergisidir, efendime söyleyeyim ispençtir, çift bozandır, ihtisaptır, izni sefinedir, derbent resmi. Onları özellikle önermekteyim. 10-12 tane vergi var. Onun dışında her şeye bodoslama dalma. Yani bunları bile ben açıkçası sınav mantığı bakımından çok da önermiyorum kardeşim. Şimdi bilinen bir kavramı sizlere hatırlatmak isteyeceğim. Osmanlı'da vergi toplama sistemleri dedim ben buna. Tımar. Dirlik sistemini hızlıca hatırlatacağım bakın. Daha önce Türk İslam tarihinde Selçuklular'da ikta sistemini konuşmuştuk bakın. Hatırla bakayım. Hatırla bakayım bak yer yer andık bunu. Bir yerin vergi toplama hakkının hizmet karşılığında yöneticiye, tımar beyine asker yetiştirmek şartıyla bırakılmasıydı. O hatırlayınız, o saliyanesiz eyaletlerde Anadolu'da ve Rumeli'de daha çok bu sistem uygulanmaktaydı değerli kardeşler. Bu sistemin, tımar sisteminin, dirlik sisteminin birçok alanda devlete katkı sağladığını hatırlıyorsunuz. İdari açıdan askeri, asayiş, otorite, mali ve ekonomik açıdan devletin birçok işini ve yükünü halletmekte, hafifletmekteydi. İşte tımar sahipleri aynı zamanda görev yaptığı bölgede yönetici ve idareciydi. Hazır bir ordu çıkıyordu karşımıza. O askerlerle tımar beyleri görev yaptığı mahalde güvenliği sağlıyordu. En ücra köye kadar ulaşıyor, devletin otoritesini kılcal damarlar misali en ücra noktaya kadar götürüyordu tımar beyleri. Yine bu sistem nedeniyle maaş ödemesi yapılmıyordu. Vergiler kendiliğinden toplanıyordu ve yine bu sistem sayesinde tarımsal üretimin devamlılığını ve sürekliliğini sağlıyorduk arkadaşlar. Hatırlayın bunları uzun uzadıya konuştuk sizlerle. Bu sistemde unutmuyorsunuz yine Mülkiyet kesinlikle toprağın mülkiyeti kesinlikle kime aitti? Devlete aitti. Tımar Bey'i sadece ve sadece burada organizatördü. Kendine gösteren toprağı köylüye dağıtıyor ve köylüyü kontrol ediyordu. Köylü ise burada neydi? Kiracı modundaydı. Kendine gösterilen toprağı eker diker ve zamanı gelince vergisini Tımar Bey'ine öderdi. Peki köylü toprağı ekmezse, gerekçe geçerliyse işte nadasa bırakmak falan filan vardır ya, problem yok. Ama mazeretsiz bir şekilde 2 yıl o toprağı boş bırakırsa çat bir ceza vergisi, çift bozan vergisi devreye girer. Bir yıl daha boş bırakırsa o toprak köylünün elinden alınır, çalışkan bir köylüye bırakılırdı. Yapılabilir mi? Tabii ki. Çünkü toprak kime ait? Devlete aittir. Köylü mülkiyet sahibi değildir burada. O yüzden problem yok arkadaşlar. Bunları Türk İslam tarihinde de ikta adıyla anmıştık. O yüzden biraz hızlıca hatırlatıp geçmek istediğim bir başka vergi toplama modeli var. İltizam sistemi. Buna bir parantez açalım. Buna bir parantez açalım. İltizam sistemi nedir hocam? Bu bir yerin vergi toplama hakkının peşin para karşılığında ihaleyle satılmasıdır. Bu ihale 3 yıllık oluyor, 5 yıllık oluyor, sonra ömür boyu oluyor. Farklı uygulamalar var ama başlangıçta 3 yıl veya 5 yıldır bu. Bir hesap kitap yapar. Defterdar, devlet baba. İşte atıyorum Kocaeli'nin ürettiği yıllık vergi kabataslak 100 bin lira tarımsal vergi. İhale ilan edilir. Kocaeli'nin, Kocaeli sancağının vergi toplama hakkını iltizama satacağız kardeş diye ilan edilir. Cebinde parası olan herkes bu ihaleye katılabilir. İhale günü açık artırma yapılır. İşte 100 bin liralık bir vergi potansiyeli var Kocaeli'nin. İşte 80 bin, 83 bin, 85 bin, 85 bin, 85 bin sattım Begüm'e. Begüm kardeş iltizam hakkını satın aldım. Hadi yine iyisin Begüm. Nasıl da bak yüzün güldü. 85 bin lira karşılığında Kocaeli'nin vergisini Begüm toplayacak. Begüm oldu artık mültezim. İltizam hakkını satın alan kişiye mültezim diyoruz. Kapı gibi belgesini alır Begüm, gelir Kocaeli'ye. Kocaeli'de görev yapan Sancak Bey'imiz var, subaşılar falan filan var. Çekilin bakayım oradan der. Gösterir kapı gibi belgeyi. Begüm kapı kapı dolaşır, vatandaşın kapısını çalar ve yıl boyunca devlete ödeyeceği vergiyi toplar. Tarımsal vergi, tarımsal vergiyi 85 bine almıştı. O sene mesela verimli bir yıl oldu. Begüm 105 bin lira vergi topladı. Aradaki fark mültezimin yıllık kazancıdır.
Hayrına mı para bağladı? Hayrına mı para bağladı? Mültezim bu işten para kazanacak. Ama şu da olabilir. Ticarette risk de var. O sene bir kuraklık oldu, bir don oldu. Tarımsal üretim düştü. 85 bin değil 70 bin lira vergi topladı. O da mültezimin zararıdır. Anlatabiliyor muyum? Burada mültezim bu işten para kazanmakta, ticaret yapmakta. Devletin kazancı ne bu sistemde? 3 yıl, 5 yıl vatandaştan taksit taksit toplayacağı vergiyi peşin bir şekilde haznesine koyacak. İşte bu iltizam sistemi sayesinde özellikle o hani Saliyan'ın eyaletler vardı ya, Kuzey Afrika'daki eyaletler ekseriyetle. Buradan gelen vergiler iltizam sistemi sayesinde devletin haznesine giriyor. Doğrudan hazineye giriyor bu iltizamla toplanan vergiler. Hazinenin nakit ihtiyacını bu sistem sayesinde karşılıyoruz. Yoksa malum tımarın, dirliğin uygulandığı Anadolu'dan, Rumeli'den hazineye para gelmiyor. Hatırla, Saliyanisiz eyaletlerde, dirliğin uygulandığı eyaletlerde Beylerbeyi, Sancakbey vergi topluyor, maaşını ayırıyor, geri kalanını asker yetiştiriyor. İstanbul'a para göndermiyor. Peki İstanbul'un finansmanı, masrafları nereden karşılanacak? Aha da bu iltizam sistemi sayesinde. İltizamla toplanan vergiler mukata arazilerde, saliyaneli eyaletlerden toplanan bu vergiler peşin bir şekilde hazineye aktarılıyor ve merkezin masraflarını karşılıyoruz arkadaşlar. Hatırla, bu eyaletlerde, saliyaneli eyaletlerde, iltizamın uygulandığı eyaletlerdeki yöneticilere ise devlet yine merkezden yıllık maaş gönderiyordu. O maaşın adı neydi? Saliyaneydi. Saliyaneydi. O yüzden iltizamın uygulandığı eyaletler saliyaneli, maaşlı eyaletler diye anılmakta değerli kardeşler. İltizama iyi bakın. Nedir iltizam? Mültezim kimdir? Saliyane nedir? Bunlara iyi bakmanızı istirham ediyorum değerli arkadaşlar. Dirlik, ikta zaten bilmesi gerekiyor. Vergilerden de gönderme yaptım. Seçmece yaptıklarını bilecek olursan inşallah problem yaşamayacağız diye düşünüyorum. Bir dahaki ders ekonomiyle yola devam edeceğiz. Haydi bana eyvallah.